Merhaba arkadaşlar. Ben Elbistan'da yaşıyorum. YouTube kanalıma tekrar video yüklemeye başladım. Bugün balkonumdan görünen manzara böyle. Hava yağmurlu ve çok bulutlu. Burası benim balkonum. Balkon camlarını sileceğim. Fakat yağmur yağmaya başladı. Kirlendiler esasında. Çok da toz inşaat olduğu için her tarafta. Şöyle göstereyim. Evimizin yan tarafında inşaat var. Yeni yeni yağmur başladı. Biraz tozlar gitmeye başladı. Esasında kış temizliği yapacağım. Havada böyle olunca insanın canı temizlik yapmak istemiyor. Güneşli havalarda daha güzel oluyor. Camın lekesi silinmesi için de böyle olması da güzel esasında. Köy, köy ekmeği yapmıştım. Az biraz. Çok güzel görünüyor köy ekmeğimiz. Kıpkırmızı pişti. Burada bir dolabım var. Dolabı kaldırmak istiyorum esasında. Ya da balkonu düzenlemem lazım. Balkonumda şöyle küçük bir de mutfağım var. Tozlar çok aşırı tozlandı. Burayı düzenlemeliyim. Ufak bir kiler gibi kullanıyorum buradaki mutfağı. Eski fırınımı, eski fırınımı buraya bıraktım. İçine de bunun bir tane tüp aldık. Ee, misafir geldiğinde iyi oluyor. Çay vermeye falan. Ee, kahve de misafirin yanında yapabiliyorum. Ee, şurada da bir mutfak masam var. Biraz bakımsız kaldı. Ee, Adana'daydık, köydeydik. Köyde işlerimiz vardı. Bugün temizliğe girişeceğim. Çekebilirsem video çekmek istiyorum temizlik yaparken, camları silerken. Biraz kararsızım silip silmemekte. Balkonuma mobilya alacaktım esasında. Ee, bu dolabı da buradan kaldırmam gerekiyor. İçinde yatak yorganlarım var. Esasında evimizin e, bir de kileri var. Kilerim de karıştı. Biraz. Kilerim de bu şekilde. Temizlik yapacağım diye bezlerimi falan hazırladım esasında yapmak için. Buraları bir düzenlemem lazım. Soğanlarımız, patatesimiz. Böyle işte bugün de böyle hava aşırı derecede karanlık.